Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz sizlerle? Acı sos turşu yapıyoruz. Şöyle malzemelerim var. Onları tanıtayım önce. Şöyle bir 2 kiloyu geçik domatesim var. Biraz siyah bir demet maydanoz. Kırmızı biberim var biraz. Şöyle bir yarım kilo acı biberim var ince. Sarımsağım var 3-4 kafa. Onları hemen robottan geçirip geliyorum. Robottan geçirdim şöyle. Toparladım. Orayı çekmemiş benim kameram. Telefonum. Şöyle ekledim, karıştırdım bunları ben, domateslerini, her şeylerini. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle 2,5 kaşık turşuluk tuzum var. Bir kaşık limon tuzum var. 2 kaşık şekerim var. Malzemelerimi ekliyorum. Bir 300 milim kadar zeytinyağım var. Gerçekten harika bir sos oluyor. Ekmeğe bandıra bandıra yiyeceksin. Tabii zayıf olacaksın bu arada. Şöyle bir bardak sirkem var ama bu 300 milim, evet bu da yaklaşık. Malzemelerini toparladım ve karıştırıyorum şimdi. Sizler nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Ben bunu önce bir yapmıştım, onu bir bitirdik. Şimdi bu ikinci yapışım, açıkçası çok seviyoruz. Yap 3 gün sonra yemeye başla bunu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum bu arada. Bunları hemen şişelemiyoruz. 3-4 saat bekletiyorum ben. Çünkü biraz tuzunu kontrol ediyorum. Erimesi lazım iri tuzun çünkü. Şöyle eritiyorum, bastıra bastıra, karıştıra karıştıra. Şimdi artık dinlendi bayağı bir.
Tuzunu kontrol ediyorum ve şişelere koyacağım artık. Şöyle vazolarıma koydum. Koydum artık şöyle. Kapatacağım ağızlarını ve serin bir yerde bekleteceğim. Güneş görmeyen bir yerde. Kendinize iyi bakın kardeşler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.